Hold up.
Yeah.
Swirl.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Skywars oynayacağız. Ve arkadaşlar diğer videom için özür dilerim. Aa, bir saniye oyundan attı. Evet arkadaşlar, diğer videom için özür dilerim. Bed Wars yapmışım onu Skywars oynarken. Ve arkadaşlar çok kötü olmuş. Yani o video biraz kötü olmuş. O videoyu silmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Zaten beğenmemişsiniz de. Beğenseydiniz zaten like atabilirdiniz. Evet arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde artık Skywars'a girelim. Bakalım nasıl şey oluyor. Lan oğlum ya, ağzına tüküreyim, böyle kalmış. Şimdi abi şöyle hızlı bir şekilde FOV'u da açalım. Görüş açısı 91. Oyuna dön. Tamamdır abi. Girdik. Şimdi bunlar oyuna başladı. Yok abi, end portalına basalım, hemen geri dönelim. Play nerede lan? Heh, bak Airport'a geldik. Şimdi arkadaşlar ben de Airport'u seviyorum. Airport güzel bir yer. Yani Airport'la muhteşem oynuyorum arkadaşlar. Son 4 saniye. Bakalım. Hadi bakalım. Heh, indik aşağıya. Direkt abi zırh aldığın zaman koş. Koş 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 koş. Ağzına tüküreyim. Adam setini giydi bile. Lan. Şüş. Abi. Yuh ya. Şimdi bekle abi. En güzel yer bende şu an ya. Yani bana oradan artistik şekil şukul yapma. En güzel yer bende. Sen bekle oğlum, senin de işin bitecek.
Şimdi arkadaşlar biz burada ne yapabiliriz? Yukarı çıkalım hemen. Şöyle blok alalım elimize, ne olur ne olmaz. Şöyle al şunu. Yok yok ya, oka gerek yok. Lan. Aha, ağzına tüküreyim. Lan oğlum. Ya bak beni hasta etmeyin, öldürürüm size. Zaten öldüreceğim de. Çok fazla umursamıyorum. Şimdi abi biz bunu alalım. Blok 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 blok. Al abi 3 tane taş. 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 Tamamdır. Şunu alalım biz. Ne olur ne olmaz. Ulan ya bir kere de şey çıksın. Heh. Şimdi biz diamond setimizi çekeceğiz. Şöyle bloklarımızı da alalım arkadaşlar. Ondan sonra ne bok yapıyorsak yapalım. Şöyle pişmiş tavuk da alalım. Arkadaşlar bu arada tek Türkçe yaptım. Birkaç videomda da gördünüz zaten. Arkadaşlar ben o uygulamayı size söylemeyi unuttum. O uygulamayı da size söyleyeceğim. Yani muhteşem olacak arkadaşlar o uygulamayı söylediğim zaman. Siz de yani öğreneceksiniz en azından. Şöyle aynen baltayı kılıcı şuraya alalım. Bunu buraya alalım. Şunu da şuraya lan, al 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 al. Hızlı hızlı hızlı. Şimdi abi biz bunları böyle yaptık. Zaten 60 tane yeterli, diğerlerine gerek yok. İn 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 in. Aşağı indi. Aşağı indi. Koş abi. Koş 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 koş. Oha lan biz çok eşya aldık. Aha tamam. İki kişi de orada. Biz de buradan artık gideriz. Dur abi. İki el atacağız arkadaşlar zaten bugün. Çok fazla el atmayacağız. Bunlar ne yapıyor içeride? Lan. Onlar nereden girdi içeri? Oğlum.
Görmediğimi zannetmeyin. Ağzınızı yüzünüzü kırarım ha. Ağzınızı yüzünüzü kırarım ha. Lan, lan. İlk önce Diamond Setli'ye dal. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Lan dal dal. Lan dal dal. Hadi be. Öldük arkadaşlar. Bir şey olmaz. İki kişiye tek girdik. Bir el daha atalım arkadaşlar. Zaten son bu el. Gir. End portalına bas gene. Lan. Bak bak, altta villager var ha. Lan. Girsene oğlum. Girmiyor lan. Şuho u. Lan bak bana. Oğlum hiçbirisi şey almıyor lan. Bekle bekle, ben bir tane server'a girip çıkacağım. Gir şunu. Şimdi o server'ın şeyi nerede? Heh. Gir gene şuraya. Skywars Play. Heh, bak şimdi girdik. Son bir saniyede girdik abi. 17 tane, bir tane daha chest olması lazım burada, bir saniye. Buranın altında vardı değil mi lan bir yer? Abi şimdi hızlı bir şekilde gidelim. Abi oyundan çıkıyorlar. Bekle abi, geri döneceğim, sen bekle.
Oğlum buralarda hiç chest yok mu? Aa, bak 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 hele. Buraya bir tane chest taklamışlar. Vay puştlar. Ama blok yok, sıkıntı orada. Oğlum. Abi. Abi dur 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 dur. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir şey demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şu videoyu seyrediyorsanız like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesi için yani daha güzel çekilir, en azından daha çok çekerim. Sizler için de kendim için de daha çok çekerim. En azından bir like atın yeter arkadaşlar. Biraz da makara işini çevirmeyi düşünüyorum ben bu olayı. Güzel olaylara girmeyi düşünüyorum. Şöyle çekelim abi. Demir kılıcı al gir. Orada illaki bir oyuncu var burada. Oğlum çıkı çıkı boş çıktı ya. Oğlum hiç kimse yok mu? Oğlum, aha. Adama bak. Ay seni poş. Vay seni poş. Geliyor geliyor geliyor, gel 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 lan gel gel. Abi abi ben ona daha çok vurdum. Abi ben vurdum ama ya. Ya abi yemin ediyorum var ya. Abi burasıymış ya. Ben de gittim boş boşuna buraya yol çektim. Bir şey olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.